Herkese merhaba. Bugünkü bölüm analizinde sizi öyle bir duygu seline götüreceğim ki nefesinizi tutup dinlemekten kendinizi alamayacaksınız. İzlediğimiz sahneler sadece karakterlerin hayatını değil, bizim de kalbimizi altüst etti. Karan'a verilen o 2 saatlik süre, bir insanın kaderini belirlemek için hem çok uzun hem de dayanılmaz derecede kısa bir zamandı. Karını kurtaracak kararı verirsin ya da her şeyini kaybedersin. Sözleri odada yankılanırken kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Zaman daraldıkça Karan'ın suskunluğu aslında binlerce kelime söylüyordu. Bu sessizlikte gizlenen korku, pişmanlık, öfke ve aşk aynı anda gözlerine yansıyordu. İzleyici olarak biz de onunla birlikte karar verme baskısını iliklerimize kadar hissettik. İşte bu yüzden bu sahne dizinin en dramatik dönüm noktalarından biri olarak hafızalara kazındı. Sizce Karan aşkı mı yoksa intikamı mı seçecek? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü bu hikayenin bundan sonraki adımlarında sizlerle birlikte nefes nefese ilerleyeceğiz. Çela'nın gözyaşları, yalvarışları, dizlerinin üzerine çökerek "Ne olur göndermeyin beni, beni çocuğumdan, çocuğumun babasından ayırmayın" demesi, bir annenin hayattaki en saf ve en güçlü bağını gösteriyordu. Bu sahnede sadece Çela değil, biz de parçalandık. Annelik duygusunun ne kadar güçlü bir kalkan olduğunu, Çela'nın karnındaki bebeğe sarılarak hayatta kalma mücadelesi vermesinden gördük. Fan teorilerine baktığımızda çoğu izleyici, Çela'nın bu çaresizliğinin aslında ilerleyen bölümlerde onun içindeki gizli gücü ortaya çıkaracağını düşünüyor. Bazı izleyiciler ise bu sahneyi dizideki annelik temalarının sembolik bir doruk noktası olarak yorumluyor. Çünkü bir anne yüreği intikamdan da aşktan da daha güçlüdür. Bu noktada size sormak istiyorum. Sizce Çela ileride sadece bebeğini değil, bütün aileyi kurtaracak gizli bir kahraman olabilir mi? Yorumlarda bu ihtimali tartışalım. Ardından sahneler giderek karardı. Kiran'ın vergi kaçakçılığı suçlamasıyla gözaltına alınması sadece Çela'nın değil, bütün izleyicinin dünyasını başına yıktı. Kelepçelenip götürülürken Çela'nın gözlerinden süzülen yaşlar adeta ekranı delip kalbimize dokundu. Bu noktada seyirciler arasında büyük tartışmalar başladı. Acaba Kiran gerçekten suçlu mu? Yoksa bu Sema ve Amer'in planladığı bir oyunun parçası mı? Fan teorilerinden biri, bu suçlamanın aslında Sema'nın Kudrat'a karşı geliştirdiği stratejinin bir uzantısı olduğunu savunuyor. Bir diğer teori ise Kiran'ın geçmişinde gizlenmiş karanlık bir sır olduğu ve bunun şimdi gün yüzüne çıkmakta olduğu yönünde. Siz hangi teoriye katılıyorsunuz? Abone olup yorumlarda belirtin çünkü gelecek bölümlerde kimin haklı çıkacağını birlikte göreceğiz. Sema'nın kıskançlığı ve hırsı her bölüm biraz daha zehirli bir hal alıyor. Çela'nın hamileliği öğrenildiğinde onun gözlerinde beliren o karanlık parıltı aslında bu karakterin içindeki şeytanın giderek büyüdüğünün sembolüydü. Psikolojik açıdan baktığımızda Sema'nın Kiran'a olan bağımlılığı, sağlıksız bir aşkın, daha doğrusu saplantının yansıması, onun sevgiyi değil, sahip olmayı istemesi, dizideki en çarpıcı karakter psikolojilerinden biri. Bu da bize bir soruyu düşündürüyor. Sema gerçekten Kiran'ı seviyor mu, yoksa onu kaybetme korkusunun esiri mi oldu?
Fanlar arasında sıkça konuşulan bir teori, Sema'nın aslında Kiran'a değil, Kudrat'ın gücüne ve ailedeki konumuna tutkulu olduğu. Sizce bu kıskançlık saf bir aşktan mı, yoksa güç arzusundan mı doğuyor? Bu tartışmayı yorumlarda sizinle sürdürmek isterim. Kudrat'ın Çela'nın hamileliğini öğrendiği sahne, dizinin sembolik açıdan en önemli anlarından biriydi. Çünkü o anda sadece bir torun haberi verilmedi. Aynı zamanda ailenin geleceği için bir varis ilan edildi. Kudrat'ın torunumu kendi ellerimle dünyaya tanıtacağım sözleri aslında aile içi güç savaşının da merkezini belirledi. Bu cümle, Sema'nın kıskançlık ateşine benzin döktü. Birçok izleyici bu sahneyi, ataerkil düzenin annelik gücüyle nasıl sarsılabileceğinin bir göstergesi olarak yorumladı. Özellikle kadın izleyiciler arasında, Kudrat'ın Çela'ya destek çıkmasının aslında onun karakter gelişiminde büyük bir kırılma noktası olduğu konuşuluyor. Peki sizce Kudrat gerçekten Çela'nın yanında duracak mı, yoksa ilerleyen bölümlerde çıkarları uğruna yine taraf değiştirecek mi? Bu sorunun cevabı dizinin gidişatını kökünden değiştirebilir. Bu sırada Kiran'ın hapishanedeki çaresizliği dizinin en dramatik atmosferlerinden birini yarattı. Parmaklıkların ardında yumruklarını sıkarak "Çela'ya dokunurlarsa dünyayı yakarım" demesi, karakterin aşkı ve öfkesi arasındaki ince çizgiyi gösterdi. Burada sembolik olarak parmaklıklar sadece demirden değil, kaderin zincirlerinden yapılmış gibiydi. Fan teorileri arasında Kiran'ın hapiste gizli bir müttefik bulacağı ve bu kişinin aslında Amer'in geçmişinden gelen biri olduğu konuşuluyor. Bu da izleyiciler için büyük bir sürpriz olabilir. Siz böyle bir ihtimali gerçekçi buluyor musunuz? Eğer bu teori doğru çıkarsa dizi çok daha karanlık bir noktaya sürüklenebilir. Sema ve Amer'in gizli planları ise adeta bir kara büyü gibi her sahneyi sardı. Zehirden kaza süsü verilmiş cinayete kadar her yöntemi tartışmaları aslında onların içindeki karanlığı seyirciye çıplak gözle gösterdi. Psikolojik açıdan Amer'in Sema'ya bu kadar kolay teslim olması, karakterinin zayıflığını ve manipülasyona açık yapısını ortaya çıkardı. İzleyiciler arasında bu sahne, gerçek kötülük doğuştan mı gelir yoksa sevgi adı altında yavaş yavaş mı inşa edilir sorusunu gündeme getirdi. Bu noktada size bir soru. Sizce Amer tamamen Sema'nın oyuncağı mı yoksa kendi karanlık arzularını tatmin ettiği için onun yanında duruyor? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Evdeki atmosferin giderek boğucu bir hal alması, izleyiciyi adeta karakterlerle birlikte diken üstünde yaşatıyor. Koridorlarda yankılanan adımlar, gölgelere karışan fısıltılar, aslında dizinin sembolik dünyasında yaklaşan felaketin habercisi. Bu unsurlar, diziyi sadece bir aile dramı olmaktan çıkarıp psikolojik bir gerilime dönüştürüyor. Fanlar arasında bu sahnelerle ilgili ilginç bir yorum var. Ev aslında yaşayan bir karakter gibi. Her duvar, her kapı aralığı, karakterlerin sırlarını, korkularını ve nefretlerini taşıyor. Siz de bu görüşe katılıyor musunuz? Ev gerçekten bu dizide canlı bir karakter gibi mi işliyor? Sonunda beklenen an geldiğinde Kiran'ın hapisten kaçarak konağa yetişmesi izleyiciyi ayağa kaldıran bir an oldu. Yırtık kıyafetleriyle, nefes nefese gelişi, gözlerindeki ateşle ona asla dokunamazsın demesi sadece bir kahramanın değil, bir babanın çığlığıydı. Bu sahne, aşkın ve fedakarlığın doruk noktası olarak hafızalara kazındı.
Sema'nın bıçakla saldırıya geçmesi, Amer'in geri çekilişi, Kudret'in gerçeği ortaya çıkarması. İşte bu bölüm tam anlamıyla bir fırtına gibi patladı. Burada izleyiciler, Sema gerçekten yenildi mi yoksa içinde sakladığı nefretle geri dönecek mi sorusuyla baş başa bırakıldı. Sizce bu hikayede Sema'nın defteri tamamen kapandı mı yoksa asıl karanlık oyunlar bundan sonra mı başlayacak? Bu bölüm bize sadece bir dizi sahnesi değil, aynı zamanda aşkın, nefretin, kıskançlığın ve anneliğin en uç noktalarını gösterdi. Karakterlerin her biri kendi iç savaşıyla yüzleşirken biz de kendi kalbimizde bu soruları sorduk. Sevgi mi daha güçlü yoksa nefret mi? Kader değiştirilebilir mi yoksa her şey çoktan yazılmış mıdır? İşte dizinin büyüsü burada yatıyor. Çünkü bu hikaye sadece onların değil, bizim de hikayemiz gibi geliyor. Eğer bu analizi beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu hikayeyi sizinle birlikte çözmek, her bölümde yeni teoriler üretmek çok daha heyecanlı. Sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Kiran ve Çela aşklarını koruyabilecek mi? Yoksa yeni tehlikeler kapıda mı? Görüşlerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Takipte kalın, çünkü bundan sonraki bölümler çok daha sarsıcı olacak. Kaleminizi, gözünüzü ve kalbinizi hazırlayın çünkü bu bölümde yaşananların derinliğine indikçe aslında izlediğimizin sıradan bir aile dramından çok daha fazlası olduğunu göreceğiz. Dizinin bize sunduğu sahneler sadece ekranda geçen anlar değil, psikolojik katmanlarıyla, sembolik anlatımlarıyla, ilişkilerin kırılma noktalarıyla adeta bir roman gibi. Karan'ın o 2 saatlik süre karşısındaki sessizliğiyle başlayalım. Düşünün, hayatınızın en önemli kararı önünüze konuyor. Karınızı kurtaracaksınız ya da her şeyinizi kaybedeceksiniz. Saat işliyor, zaman daralıyor ve her saniye kalbinizin üzerine daha da ağır bir taş bırakıyor. Karan'ın gözlerinde beliren o korku ve pişmanlık aslında kelimelere sığmayan bir duygunun yansımasıydı. Psikolojik açıdan baktığımızda bu sahne, Karan'ın içindeki bölünmüşlüğün dışa vurumuydu. Bir yanda aşkın saf gücü, diğer yanda intikamın karanlık cazibesi. İnsan ruhu bu iki uç arasında parçalanırken hangi tarafa tutunur? İşte bu bölümde biz Karan'ın sessizliğinde aslında kendi içsel savaşımızı da gördük. İzleyiciler arasında en çok konuşulan teorilerden biri, Karan'ın bu sahnede aslında aşkı seçeceğini bildiği ama intikamın gölgesinden kurtulamadığı yönünde. Bazı fanlar ise onun sessizliğini kaderi kabullenmek olarak yorumluyor. Sizin fikriniz ne? Karan aşkı için her şeyi feda edebilecek biri mi? Yoksa içindeki intikam ateşi onu kaçınılmaz sona mı sürüklüyor? Bu soruya cevap verirken bile kalbim hızla atıyor. O yüzden sizden ricam, yorumlara kendi düşüncelerinizi yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece hep beraber kimin haklı çıkacağını göreceğiz. Gelelim Çela'ya. Onun dizlerinin üzerine çökerek gözyaşları içinde yalvarması, yalnızca bir karakterin çaresizliği değildi.